Hiçbir için bir gün değil mi kanka?
Evet.
Evet, bugün askere gideceğiz. Askeri çok severim.
Vallahi.
<laughs>
AVM var.
Ben AVM almadım yanıma.
Ben de yok.
Bende Glock yok. Bende AKM var. Scarlet var. Bir de Frontman'in silahı var.
İşte
Var bu gece.
Ha, şimdi şu diğer daha şuraya çıkacağız ve
Evet. Bu da keskin. Bende 6x var. Bu kadar da uzağa gideceğini düşünmüyorum.
AVM'de hangi dağa
E direkt dönme dolaba gidek. Direkt dönme dolaba gidek.
Dönme doğru.
Evet. En mantıklısı orası. Bir de sen iniş yapamazsın. Ben iniş yaparım.
Aha uçak gidiyor.
Uçak gidiyor.
Ben inebilirim. Ben burada
Keskin nişancılığa hazırım abicim.
Sende 6x var. Kesin.
6x olarak AKM var, bir de Scarlet var.
Başlayalım o zaman. Evet. Dikkat dikkat.
Hmm.
11. bölgeye izinsiz uçak inişi. Tamam.
Bu bizim uçak inmemiş.
Bir uçak inişi. Yani şu
Uçak inmedi ki komutanım. Komutanım uçak inmedi. Ateş ediliyor.
Al şunu.
Araba geliyor. Uçak geçiyor. İzinsiz uçak girişi. Hani hemen helikoptere binmeliyiz.
De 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 de. Uçak kaybolmuştu. Hemen yerinizde. Kayıtta. Bir biraz. Ne de de de. Acil iniş, acil iniş, acil iniş, acil iniş, acil iniş. Evet. Evet, buraya yakınız. Bize ateş ediyorlar. Duman çıkarmadan gitmeliyiz. Hemen inelim. Ben uçağa bineceğim. Ben uçağa bineceğim, sen onda kal.
Uçağa mı gideceksin?
Evet, ben uçağa bineceğim.
Tamam. Ben nerede?
Sen de helikopterle gideceksin.
Tamam. Nereye gideceğiz?
Beni takip et sadece. Birazcık aşağı inelim. Demek ki biraz aşağı. Bu kadar yeterli. Hedefimiz her zamanki. İniş yapılacak güzel bir yer arıyorum. Düzlük bir alan burası. Ben güzel bir iniş yaptım. Buraya iniş Hayır, hayır, bin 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 bin, ona bin, ona bin, ona bin. Uçuyoruz. Kalp adasına doğru. Sen hava balonuna in, ben direkt aşağı. Kalp adasında biri var. Kalp adasında biri var. Ateş ediyor. Bana bindi. İndi. İndi. Tam tam indi. Tı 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 tı. Aa! Ya. Düzlük bir alana gitmem gerekiyor. İneceğim yeri planladım. Bip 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 bip. Biraz kötü bir iniş olabilir. İnişimi yaptım.
Çok az canı kaldı.
Ben ona benzin alıp geliyorum. Sen burada kal.
Aa, gördüm. Benzin haritamız da yok artık. Tebrik ederim Tontiş Oyunda.
<laughs>
Mükemmel kurtarma çalışması var.
Gitti artık o yol. VIP ilk alana giriyorum ben hemen.
Tamam. VIP alalım.
VIP, VIP. Ne alanını geçmemiz lazım?
Bana seyir alanına girdim.
Emredersin. Okey, hemen geçelim. Burası mı? Ben indim. Sen inme, ben indim.
Nasıl?
Siz gidin öteki görevlerinizi yapın. Ben burada kalırım, sonra beni alırsınız.
Tamam.
Görüşürüz.
Güzel.
Burayı birazcık gezeceğim.
Burası Parker Şahibi. Tarz alanına doğru geliyor.
Part 2 yakında. Bence bu videoyu da artık burada sonlandıralım.
Evet.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ay! Videoyu kapayamıyorum.